Yani o dedim, o bitti o kayıt esnasında olan oldu daha.
üç kilo beş.
Evet abi, bugünkü e, balık avı hakkında neler düşünüyorsunuz Hanif Usta?
Ben kendi açımdan hiç verimli geçmedi benim açımdan.
Çok verimli değildi.
Evet Yakup Usta, siz ne dersiniz? Hocam.
Düşünüyorum bu hususta. Affedersin, boktan bir gündü. İşte gördüğünüz gibi on beş yirmi tane mercan var. Trakonyalar var bugün. Zehirli balıklar bunlar. Ama tabii biz yeriz onu da.
<laughs> Babam çıksa yerim. <laughs> Hacı dede çıksa yerim.
Sonradan geçiyor da.